Arkadaşlar merhaba. Bugün 24 Aralık Salı. Hepinize iyi akşamlar. Şimdi BİM'le alakalı bir haber sizlerle paylaşacağım. Burada söyleyeceklerim yatırım tavsiyesi değildir. Şimdi BİM geri alım programı başlatacak arkadaşlar. Bununla ilgili de SPK'ya başvuru yapacak. BİM Birleşik Mağazalar'ın haberi. Burada söz konusu geri alımın amacı pay fiyatının şirket faaliyetlerinin gerçek performansını yansıtmadığı gerekçesiyle pay sahiplerini korumak, pay fiyatımızın istikrarlı olarak gerçek değerine uygun oluşumunu sağlamak amacıyla geri alım yapılacak. Geri alıma konu pay miktarı 2 milyon adet. Ödenecek azami tutarda 1 milyar TL arkadaşlar. Şirket tarafından pay geri alım işlemlerinin yapılmasına ilişkin Sermaye Piyasası Kurulu'ndan gerekli izinlerin alınması için kurula gerekli başvurunun yapılmasına, Sermaye Piyasası Kurulu'nun izni halinde de azami pay sayısı 2 milyon adet olarak belirlenmiş. Burada şirket iç kaynaklardan karşılanmak üzere en fazla 1 milyar TL olarak geri alınacak fon belirlenmiş. Ve pay geri alım programının ve program kapsamında yapılacak alımlarında ilk genel kurul toplantısında ortakların bilgisine sunulmasına ve işlemler içinde Mali İşler Başkanı SİFO Fatih Meriç'in yetkilendirilmesine karar verilmiş arkadaşlar. Şirket Yönetim Kurulu bugün toplanmış. Yani 24.12.2024 tarihinde böyle bir karar almışlar. Umarım firma için ve yatırımcılar için hayırlı olur. BİM'in bu haberini sizlerle paylaşmaya çalıştım. Hepinize iyi akşamlar. Burada dediğim gibi belirttiklerim yatırım tavsiyesi değildir. Kalın sağlıcakla.